Anasını verdiler, saçlarını ördüler, anasını verdiler. Dünya güzel lone, Niyazi'ye verdiler. Dünya güzel lone, Niyazi'ye verdiler. Ula ula Niyazi, yiyecek misin beni? Adam adam yese oy babam yerdi neneni. Ula ula Niyazi, yiyecek misin beni? Adam adam yese oy babam yerdi neneni. Ula ula Niyazi, yiyecek misin beni? Adam adam yese oy babam yerdi neneni. Çok teşekkür ederim. Özellikle oynayan sevgili gençler, ayaklarınız dert görmesin. Hayatınız hep öyle güler yüzlerle oynayarak geçsin inşallah. Hoşçakalın efendim. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun.
Sessizce çekip gittin yar, yandı yüreğim oldu nar. Bana dünyamı ettin dar, söyle bana neredesin? Neredesin, neredesin? Han önü mü, taş köprü mü? Azdavay mı, Dardayda mı? Söyle canım neredesin? Festivaller oldu bitti, hasretin canıma yetti. Bu ömrüm yolunda bitti. Söyle bana neredesin? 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 Seydiler devrekani mi? Abana İhsan Gazi mi? Söyle aşkım neredesin? Ak düşürdün saçlarıma, acımadın genç yaşıma. Zehir kattın hep aşıma. Söyle canım neredesin? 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 İnebolu Araç'ta mı? Çatalzeytin Avlu'da mı? Söyle canım neredesin?
Necide koydum ne kosya, Şen pazar küre alana. Geldim bak pınar başına, söyle canım neredesin? Neredesin, neredesin? Doğan yurt mu Bozkurt'ta mı? Yoksa Kastamonu'da mı? Söyle canım neredesin? Neredesin, neredesin? Söyle bana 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 neredesin?
İstanbul'a gidince
Gel arkadaşım seyredelim. Hadi bye.
Kimin taksisi o?
Ama bu da herhangi bir
Yani taksimetre olmadan da çağırabiliyor değil mi?
Taksi değil ki.
Taksi değil o da beyaz.
Hususi görmüyor musun?
Ama işte öyle arabada çağrılabilir.
Pınar niye gelmiyor? Pınar gel sen de şuraya.
Kaçtı.
Pınar.
Erik ziyafeti.
Şu sandalye al.
Ben ekmek yiyorum.
Erik ziyafeti.
Erik hiçbir şey kalmadı. Pınarbaşı'nda erik yedik derdim. Bir şey yiyemedik. Bak gittik geldik. Erik yedik geldik.
Gittik geldik değil ki Hafize abla. Bir haftadan beri buradayız. <laughs>
Mum ışığıyla akşam yemek yedik, onu çekmediniz de.
Bunu da çekmezsin.
E işte kaç kere dedim ben size, sen unutturuyorsun bana.
Heh. Ben unutturuyormuşum.
Hastalığın ortaya çıkınca her şeyi unuttular.
Fakat Mehmet abi bende çok unutkanlık var.
Ya ben ne yapabilirim ya?
Bak bir şey, şimdi bu Ero buraya götüreceğiz dedim mi götürsem unutmuyorum. Götürmezsem aradan 5-10 dakika geçtim hemen unutuyorum.
Benim elimde olan bir şey yok.
Benim kadar da yoktur senden unutkanlık.
Senin kadar değil tabii.
Tabii tabii siz biz yemeyelim diye getirmiyorsunuz da. <laughs>
Hakan'a selam yolla gel. Hani
Ekmeğimi. <laughs> Şimdi anneanne aç kız ekmek yiyor.
demezler. Ama bizden başka seyretmeyeceğine göre
Olsun.
hatıra kalsın bize. Şimdi senin misafirlerin gelecek, sen onun için.
Kim?
Dolma var.
Araba gitti.
Bir tencere.
Gargamel otur.
Araba gitti.
Taksimetre mi?
Yok taksimetre değil, beyaz bir araba gitti. Kesin onları halan çağırdı.
Halam şeyin arabasıyla gider gelsin.
Değil mi?
Fethi
Belki de kaynana gitmiştir buraya, oraya misafir getirmiştir.
Otobüs.
Ferit bu evde mi Burak?
Otobüsler boş gidiyor. Nereye kanyana? Bir sürü otobüs gidiyor.
Taksiyle Fethi kamyona mı gidecek? Gitmez. Götürmez taksi.
Seneye biz gelirse bostanda 15 tane bunu da biter.
Sen öyle sen.
Ne 15 tanesi?
Aslında
Her çok biter bundan.
bir yere
Başlarım ben şu erikler kötüyse.
bunlar şimdi bitmez, kuruyorlardı. Bunları gömsek bir yere şey toprağın altına bitebilir.
Biter.
Şeftali diktik bitti, o da bitiyor.
Şeftali bitmedi mi? Şeftali aslında çekirdekten bitiyor.
Çekirdeklerini attım oraya.
Edepsiz oluyor.
Şeftali olmaz buralarda ya.
Edepsiz oluyor, bitiyor.
Şeftali sıcak memleketi seviyor. Bursa, şey, hep Antalya, oralardan oluyor şeftali burada.
Bizim kapının önünde çok var. Ya orada bitmiş bir sürü.
Ya bitsin oraya şükür şükür.
Yani küçük oluyor ama tatlı oluyor.
Ne oldu? Kayısı gibi.
Oluyor mu?
Maltepe'de
Oluyor.
Yok ya hiç olmuyor ben.
Küçük oluyor.
Nerede? Ben hiç tatmadım Mehmet'e ben.
Mehmet, biz zamanında burada olmuyoruz ki Mehmet. O olasıya biz gidiyoruz.
Hamid İstanbul'da biz Maltepe'ye diktik. Benim bahçede tutturdu 4-5 tane. Biz oraya sökerken Azime abla aldı dikti. 10 sene oldu daha bakalım sonra bucuk şey vermiş mi?
Çekirdekten.
Çok iyi bakmak lazım. Ya da toprakta olması.
Bizim topraktan bir de havasından, serinliğinden, şeysinden. Bizim orada geçen Emeksin abim gitti, 2 sene oldu işte. Küçücük fidan götürdü buradan İstanbul'dan.
Şimdi
Kocaman oldu.
Olsa ne olacak? Meyve verecek mi bakalım?
onlar gelmeden bir şey yapalım hemen. O dolabı yine çevireceğiz, yine bir bu sandığı odaya geçirelim.
Tabii onlar yapamam.
Üstüne yığalım bunları.
Bunlar gelmeden yapacağım onları.
Nasıl yapacağız? Dursun dersen burada dursun ama burada gelemezse Eylül'de bütün kış karın yağmurun altında.
Burada durmasın ya.
Böcekler, arılar içine yuva yapar burada.
Ne oturuyor?
Ama işte bir tanesi çatladı galiba bizim var ya.
Tut.
İşte dört tane dedim. Koyduk kullanılmıyor. Ben çıkarım dışarıda bakayım.
Kamera.
Ne çay koymadık evde.
Gizli kamera.
Merhaba, merhaba,
Telefon.
Şey koydular.
merhaba.
Sütünü koydular, bir şey koydular. Kız içeride yani sıcak yerde kaldık içeride. İnan ki tuz oldu, tuz.
Göğüs.
Onun arkasından bir tane daha gitti ama. Onun arkasından gene bir tane daha koyduk, o da gitti hem de. Ama ben de çok kullanmadım. Ondan sonra koyduğumuzda çaya koyduk. Çayda altı kaldı. Şeyin yan tarafı gitti. O doğru öyle. Zaten bardak çay şeyler. Onlarla şeyler çekildi. Dünyaları götürüyorum. Onları doldurduyor. Güzel güzel. Teyzeye ormana gittim diye. Ne tabii toplu bir kere Sultan abla getirmiş olmuyordu köyde. Tadına bakmışsın ya ana içindekine bunun dedim anne hani bizim yerim mi? Babam yiyor. Sarımsaklı yoğurt babam yiyor. O götürüyor.
Neden saçlarım beyazlamış? Benim gibi arkadaş. Yıllardır seviyorum. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime.
Bugün Ahmet'e
Bilmem ki ben bu dünyaya geldim.
neyse tavşanlar da yağdı.
<laughs>
Bir Allah.
Ama sen her yere giriyorsun naylonsan.
El salla bir de kamera.
Hayır hayır, çekme çekme.
Ben de çay çaldım.
Bak teyzen çay sallıyor, görmüyor musun?
Gel gelin çay içelim.
Hey teyzen çekmiyor bak.
Babasını çekiyorsun öyle.
Öyle olmuyor.
Ama diye nasıl bakıyor?
Ay Hamide. Kalk sen de oyna, beraber oynayacaksın.
Adam.
Ne oluyor diye.
<laughs> Gelin gelin çay içelim.
<laughs>
Oo.
Hadi kalkın oynayın kızlar.
Hadi Hamide.
Arabanın önünde oynama.
Ya.
Çiçekler böyle.
<laughs>
Bana böyle mi kaldır şunu?
Ne yapıyor ya? Çevirdi kamerayı.
Ters hey, ters çekiyor.
Ben ters çekiyor, ters. Ters çekmiyor mu?
Nasıl istersen öyle çek. <laughs> Ben de bakayım.
Hakan. Çek bakayım daha doğru.
Bakayım. Hakan nasıl çekiliyor bakayım Allah
Hakan.
Hakan.
aşkına.
Çayım bitti dünya.
Hani görünmüyor. Ha. <laughs>
Hakan. Bak teyzeni çek, yeter babanı çektiğin artık.
Hadi.
Niye böyle renksiz siyah beyaz Hakan?
Oradan siyah beyaz gösteriyor.
Çayımız da görüntülüyor.
Hadi çay içiyoruz.
<laughs>
Çay.
Hamide hadi örüyorsun ya. <laughs> Bırak şunu ya.
Ayşe hocaya gideceğim, yetiştirmem lazım. <laughs>
Çık şunun yanına.
Bir şey oradan o kadar bakıyorum size, hiç el sallamıyorsunuz bana.
Becerebilsem oynayacağım da becer.
<laughs>
Doldurun.
Bak bu depozitolu niye şey yapıyorsun, atıyorsun sağa sola?
Değil o ya.
Depozitolu malozum.
Teyze tabağını ben yiyeceğim ama.
İdare eder.
<laughs>
Oh ne güzel rüzgar.
Ay depozitosuzmuş.
Ama bu kadar olmaz değil mi?
Mehmet yeter gayrı be. Çekme artık.
Şeye gezerken çekelim dağları. Orada o taraflara giderken.
Şşt, yanında bozuk para olan var mı?
Ha?
Bozuk para. Demir.
Yok.
Ha tamam varmış bende.
Ne istiyor bu parayı, ne yapacakmış? Ay ay ay, ay kıracaksın öyle değil mi? Ay parçalayacak kendini de.
Hakan.
Çıkmaya ne diyecek işte, çıkmaya zorunda mı?
Gitmiyor. Hacı babam bile gezerdi rahmetli.
O çok güzel.
Herkese giderdi, komşusuna giderdi hani.
Babam çok güzeldi ya.
Geçen gün iş yerine bugün belde gelmişler. Daha Yeşilpınar'a oturmaya gitmiş. Erkekler yok diye.
Ki ha babam.
Öyle bir şey.
Şey telefon etti.
Hakan.
Ali. Telefon edince eniştem burada dediler. Ondan sonra cumhur oraya Yakup geldi.
Hakan yeter.
Yakup geldi, o aldı gitti, götürdü çocuklarına ama. O götürdü. O gitmeyecekti gene de. Ya ben buraya koyacaktım, ya Recep'in yanına koyacaktım. Recep'in yanında baktım, Recep de yok. Telefon ettim. Ben en iyisi dedim şeye çıksak.
Biz evde cumartesi pazar.
Gidelim ikimiz. Yani sizin için. Pat diye geliverdi şeyde.
Yok.
Karısıyla beraber.
Enişte bizim gibi garibanlara gelip de ne yapacak?
Değil değil. Değil ondan değil de sigara içemeye ver, al ver sigara o.
Hamide oturduğu köşeden sigara ay durmadan birini...
Neydi bir şeydi ya, atıyorduk öyle vuruyorduk şeyleri değil mi?
Çelik çomak.
Nereye gidiyor?
Buraya çiçek
Bu da hemen yoruluyor adam. Hangisi? Şunu diyor.
Ay şu ağaç.
Şuradan aldı.
Bye bye. Güle güle. Bye bye. Allah cezanı vermesin.
Ver bakayım nereye gidecek?
Hakan vallahi döverim.
<laughs> Ver bakayım.
Manyak.
Emine kesildi. Emine. Emine, Emine. O kim? Sen kimsin? Ay evladım.
Pes etti ama pes etti.
Pes etme.
Ettin.
Koşuyordum, elimden kaydı.
Ya.
Şuraya çıkmalı, şurada Şeyin içinde, ağaçların içinde.
Ben onu yakalayabilir miyim? Ağaçların içindesin anne, iki tarafına ağaç şey zaten, çalılık baksana.
Ne daha orada ne işin vardı?
Hiç.
Yani.
Ben hala çekiyorum lan tepemde, Allah Allah. Lan çekme lan. Lan çekme yeter.
Olmadı.
Tepeleri çekiyor şimdi.
Anne.
Çekiyor bak.
Ay minicik o da, şuna bak.
Daha yeni doğmuş.
Kuş kadar.
Ay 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 ay.
Ay anne şuna ne kadar güzel ya. Hamide bakmadığına pişman olacaksın, gel buraya. <laughs> Çok tatlı bir şey, kahverengi bir de.
Ama hastalık falan geçerse bir şey olmaz. Ufak.
Orada lağım değil, orası şey değil.
Demek anası Falan vardır buralarda ya.
Alayım elini Hakan. Alacağım eline. Niye?
İşte.
Bir de hayvanları seviyorsun göğe.
Atlayamıyor bak yere göre yüksek ya.
Al.
Ya bırak.
Yere koy, yerde çek.
Bak senden bir görüntü alalım burada, gel. Yanında.
Yanına koy.
<laughs> Kemikleri çok şey ya, elime batıyor.
Ama şey yok, dişleri yok herhalde daha.
Ufacık ya.
Kemirgen falan değil.
Ne sevimli değil mi?
Küçücük yani.
Limonunu getirip satsan alırlar.
Yok.
Nesini yapacak?
Hakan gel, kapat kamerayı.
Kız Hamide çok güzel kız, gel bak. <laughs> Ya kayacak oralar.
Nereye girdin sen orada?
Burada çam yok ki Emine çam ağacı.
Hayır çam yok. Şeye götür de dikmek lazım ya.
Aman o.
Götüreyim de.
Buradan çamurlayacağım herhalde.
Çıkarabilirsem kokundan çıkarayım. Sopayla çıkaralım mı? Sopayla. Aa, Ha?
Büyük değil mi anne?
Şurada da var ama oraya gitme.
Ama gidemem.
Lan oğlum yeter şunlarda oynama.
Aa, öyle bir şey yok.
Aa, onu kokundan çıkartacaksın, öyle değil.
Tabii kokundan çıkartacağım. Başka da yok yol kıyısında.
Bunlar var ama bunlar küçük.
Burada dolu.
Nerede?
Küçük ama onlar da.
Aa.
Ya onlar da çok küçük küçücük ya.
E küçükse büyür teyze.
Değil mi?
Biz de küçüktük, büyüdük. Ay yoruldum ben. Hadi dönelim artık.
Tamam döndü. Dönerken yol kıyımında vardır anne gel. Dönerken oralarda var. Ya var
Hello.
Hakan yeter.
Çıkacağım da önümde ağaç var.
Hello.
Gelme Hakan. Bak pamuklu çiçeklere bak.
Biliyorum ben onları.
Ay dökülüyor.
Onların pamuğu dökülür Emine.
He, dökülüveriyor, kayboluyor.
Biliyorum döküleceğini.
E biliyorsun da niye topluyorsun?
Valla buradan yol kıyısında var mı ki aşağılarda?
Vardır vardır.
Hem de kar yağıyor.
Burada var. Burada da bir sürü var.
Ha şurada var işte bir sürü, çıkarsana onları.
Şuraları ben nasıl bileyim
<laughs> Kar yağıyor.
Lan ne yaptın saçlarımı berbat ettin lan?
Emine. Şu bana bak, benim eteğim daha şuraya ineyim de alın şunu. Şöyle sopayla çıkalım.
Ne o ya? Ne o ya?
Şunu.
Ya anne oraya nasıl ineceğiz de çıkaracağız?
Mehmet.
Daha önce iner.
Gel bak şunu çıkart.
Şey, Hakan gel lan.
Aşağılarda var da.
Ama biraz kayarız oradan nasıl çıkarız? Ver bakayım şunu.
Sivri bir şey olacak da çıkartacağım. Hakan!
Verdiğin sopaya bak.
Gel o büyüğünü çıkart istersen. Gel gel aşağılarda vardır gel. O adam almış ya.
Çekme çekme ya.
Çekme.
Çekme, ben utanırım ha. Ayıp. Çekme bak, kızardım bak, yandım vallahi.
Kızardı kızardı.
Ya hayır şimdi gereksiz canım, durup durarken oturduğum yerde sen de şimdi ya.
Çekiyor bile bak çaktırmadan. Emine böyle çekiyor mu? Kırmızı ışık yanınca çekiyor mu?
Çekiyor tabii. Çekiyor tabii.
He.
Aa, şimdi filme mi girdik biz?
Kırmızı ışık yanıyorsa önde çekiyor.
Aa, çekim başladı. Aa.
Hiç şey haberi olmuyormuş gibi davran baba. Daha gerçekçi olur.
Tabii canım, alakası yok.
Çekiyor mu?
O zaman daha gerçekçi olur.
Babamı kandırın daha gerçekçi olur.
Ha görüntüye girdik mi? Aa.
Kızlar nerede kız? Gülşah buraya gel buraya. Kızlarını çağır.
Kamera çekiyor mu?
Öyle
Yeni albüm hazırlığında olan Yıldız Tilbe ve güzel manken Pınar Altuğ da o gece dedikodulu da
bakarak çek, bakmadan da çekiyor ama değil mi? Sen
Kamera
eğlenenler arasında.
ayarlarsan hizasını ayarlıyorsun.
çekiyormuş bak. Allah Allah.
Ama yine o kadar ufak camdan iyi bayağı her tarafı çekebiliyor.
Ya herhalde tabii.
Bayağı görüntü alıyor yani.
Makine nasıl çekiyor, resim makinesi?
Israrlara dayanamayan
Diyoruz ya sana.
Büyütücü.
Yıldız Tilbe de sahneye çıkarak Orhan
Koyduk odunların üzerine yemek
Tabii.
Gencebay'ın şarkısını söylüyor.
yerken işte çekti.
Çeker çeker.
Çağırmıyorlardı onu onlar. Niye?
Onlar utanırlar şimdi.
Kamera karşısına çıkmıyorlar.
Sen de kaçardın.
Yarın bir gün ölür mü ölürsek hatıra kalır. Hiç öyle bir video
Ama kamera karşısına
Tabii.
kasetimiz yok yani.
çıkmıyorlar.
Tabii.
Bakalım.
Zaten biz de hatıra olsun diye çekiyoruz ya.
Gülşah çarpı çıkıyor.
Gecenin ilerleyen saatlerinde yeniden mikrofonu eline alan Vaçe, bakın genç kızları
Aa meşhur oldu Gülşah. İyi. Tamam.
Gülşah dersin ki babana, baba dersin televizyona çıktım seyretmedin
nasıl coşturuyor.
Seyrettin mi dersin?
mi?
Ya şimdi
Ama gerçekten çekiyorsun bak televizyona.
tabii.
Özlem bile çıktı.
Ya şunların yanına geçeyim de öyle çekeyim bari ya.
İlk önce Özlem çıktı.
Neyin yanına?
Şu televizyonun yanına.
Ha.
<laughs>
Televizyon çekmek lazım.
Evet, televizyon.
Ha, enişte ya.
Oynayanların yanına geçeyim de öyle çekeyim.
Merhaba. Merhaba de hemen.
Merhaba.
Şuraya
Bay bay.
Merhaba televole de.
Sulayalım Emre sulayalım.
Orası karanlıkta nasıl çekiyor?
Zevki sefada da manzara
Karanlık tarafa
Çekiyor.
dedikoduludan çok farklı
çekiyor mu
Emine önümüze geçme
değil.
normal?
yeter.
Orada gününü geçiriyor dedikodulular
Yeter.
O
kutlanıyor.
Aa, dur hele dur enişte.
taraf karanlığa geliyor da o yüzden.
Merhaba televole de hemen.
Çekecek.
Çekiyor işte bak kırmızı ya.
Çekiyor seni. Fazla kasetiniz var mı ki?
Bilmiyorum.
Fazla fazla mı duruyor?
Merhaba televole böyle durma.
Yedek var yani.
Şimdi de başka bir doğum günü partisindeyiz.
Peki normal kasette çekiyorsunuz ya.
Kutlamada dansöz de var.
İkinciye üstüne çekebiliyor musunuz? Öbürünü siliyor mu? Siliyor, ikinciye çekiyor değil mi üstüne?
Ya o şey işte ya.
Mesela sen silmek istiyorsun.
Video kaseti gibi işte.
O siliniyor ama hatıra olarak saklamak istiyorsan duruyor.
Le Cigar restoranın çıkışında iki eski sevgili Serdar Ortaç ve Funda Gürdağ objektiflere takılıyor.
Emine bugün otobüs durağının orada benim gittiğim bir doktor vardı, hatırlıyor musun? Mahmut abinin oradayken gittim.
Neden mi diye sormaktan kendimizi
Burada
Bugün buradan
tutamıyoruz.
şeker, buraya şeker atmadım.
geçti.
Ha, şeker burada.
Emine bugün bizim sokaktan geçti.
Şeker bile vermiyorlar enişte sana be.
Tabii ya.
Bak şekeri düzgün al, televizyona çıkıyorsun. <laughs> Kibar al, öyle kaba kaba alma.
Evet.
Emine o doktor bizim bu mahalleden
Şekerimizi
Babayız ne yapalım?
geçti karısıyla. Ondan sonra yanında yaşlı bir kadın vardı, çocukları vardı.
Babayız ne yapalım?
Babama gösterdim, görebildin mi baba?
İyi.
O doktoru görebildin mi? Gösterdim mi?
Ve bardan yalnız ayrılan Serdar
Nasıl
Otobüs durağında.
Ortaç'ın yeni arabası da
Gözlüklü.
Benim gittiğim bir doktor vardı ya.
dikkatlerden kaçmıyor.
Tamam gittik de nasıl gösterdin?
Gözlüklü.
Bizim mahalleden geçti.
Göstereceğim. Yaya mı geçti?
Evet.
Arabaya.
Karısı vardı. Bir de
Yok atlı geçti, atlı.
Aynı bardan yalnız çıkan Leyla Avşar da
Atından geçti.
Yok arabayla geçer
At da var. Nerede kız? İnek de
Atlı geçti.
Ha, her şey vardı bu gittiğimiz
var.
Her
Hemen orada her gece bir
yerde.
şey vardı.
Koyun, at, hepsi var.
barda eğlenen Leyla Avşar'a Leyla Avşar'ın
Ya mezarlığa gitmişler ya, mezarlığa.
Doğayla iç içe olunca
kendisine karışık karışmadığı
Ha?
Ama çok
Mezar da
sorduğumuzda
mezarlık vardı oralarda.
gitmiştir tabii.
Hep
aynı şarkı.
Ay gidip yatsaydın.
çift taraflı böyle. Mezarlıklar arası yol yani. Çift taraf hep mezarlık. Hep yol boyunca vardı yani.
Öyle yerlere götürseler ya buraları, bizim güzelim tepeyi doldurdular ya.
Bayağı vardı. Ama dolmuş kız artık.
Ay yer yok ki
Orası
Yok
doldu.
Bizim buraya kadar
dolmuş
doldu.
geldi ya.
dolmuş.
Yeni konukları
Oralarda orman sokacak
Hep dolmuş.
var bu gece.
mezarlık yapacak.
Biri Emrah, diğeri ise eski dostu Seren Serengil.
O orman bütün araları.
Hatice bakıyorum iyi poz veriyorum ha.
Baba, baba kibar içeyi ayıp oluyor.
<laughs>
İyi. Sonra bak beğenmezler, istemeye gelmezler ona göre.
Birbirleriyle uzun süredir konuşmayan iki
Evde kalırsın sen.
Ben kibarım.
eski dost o gece Arnavut babalarıyla yan yana geliyor.
Evde kaldım zaten burada.
Kendin evde kal.
Kibar Osman, kibar Osman. Aa, Emrah'a bak.
Evde kaldım.
Emrah gittikçe eriyor kız. Fesatlıktan ya, rakibi çıktı ya.
Yanındaki kim onun?